Başkanım kolay gelsin. Fuar hakkında duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz? Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle siz de hoş geldiniz. Ee, kendimden kısaca bahsedeyim. Garip Uysal, Anadolu Turizm İşletmeciler Derneği Genel Koordinatörüyüm. Ee, bu Travel Expo'nun altıncısını yapıyoruz. Ee, altıncı defa yapılan bu fuarların tamamını destekledik Anadolu Turizm Otelciler e, ATİD olarak. Ee, şöyle söyleyebilirim. Bu fuar diğer fuarlara göre çok çok daha üzerine katan e, çok iyi ve kaliteli bir fuar olduğunu söyleyebilirim rahatlıkla.
Neler dikkatinizi çekti efendim fuarda?
Şimdi şöyle, e, Cumhurbaşkanı yardımcımızın gelmesi, fuara katılması çok önemliydi. Bunun yanında e, bakanımız fuara çok büyük destek verdi. Bu çok önemliydi. Turizmciler açısından da bu çok önemliydi. Ankara'ya çok ayrı bir değer kattı. <coughs> E, gördüğünüz gibi sağlık turizmi ileride standların açılması e, yine Ankara sağlık turizmi açısından önemli bir unsurdu. Ee, Burada elçiliklerin destek vermesi yine aynı şekilde. Acantalar yine burada. Biz Anadolu Turizm İşletmecileri Derneği olarak e, yaklaşık iki yüz elli metrekare yer alarak tüm otelleri buraya getirerek tanıtım için e, bir fırsat imkanı sağladık ve Ankara için de bu da önemliydi.
Derneğin en büyük sorunları nedir sizce veya dernek üyeleri en çok hangi sorunlarla karşılaşıyorlar?
Ya biliyorsunuz pandemi zamanında çıktık. Pandemi dönemindeki özellikle mevzuatların e, hızlı bir şekilde akması ve mevzuatlarla ilgili e, çok süratli bir şekilde e, otelcilere bilgi verme açısından e, dernek bu konularda çok yoğun çalıştı. E, bakanlığın belirlediği güvenli otel sertifikası ve sürdürülebilir sertifika ile ilgili sorunlar, sıkıntılar olduğu zaman bunlarla ilgili yine e, derneğimiz ön plana çıkarak e, otelcilerin sorunlarını çözmesi açısından yine aynı şekilde güzel bir e, başarı elde ettiğini düşünüyorum. Bizim derneğimiz tüm otelcilerin hepsine e, yakından ilgilenip sorunları varsa sorunları çözmesi için elinden gelen her türlü gayreti gösteriyor. Bunu söyleyebilirim.
Peki, teşekkür ederiz, başarılar dileriz.
Teşekkürler, sağ olun. Sağ olun.
Başkanım bunlar nedir hemen anlatalım.
Şimdi şöyle söyleyeyim, bize üye olan otellerimiz, bütün Ankara'daki bulunan oteller. Gördüğünüz gibi bunlar bizim sponsorlarımız. Anadolu Turizm İşletmeciler Derneği'ne.
Duruşan sandalyeyi biliyorum ben.
Evet, bunların hepsi Çalıkıran Turizm, TÜV Avusturya bizim biliyorsunuz güvenli otel sertifikası yapıyor.
Sitelerde. Çalıkıran Turizm var, onu da biliyorum.
Hı hı. Ve bu otellerin hepsinin e, sertifikalarını bunlar yapıyor. Bunlar tamamen Anadolu Turizm İşletmeciler Derneği'ne destek veren e, üyelerimiz.
Ve işbirliği yapan.
İşbirliği yaptığımız. Bunlar özel stand alan e, otellerimiz, özellikle kendilerini tanıtım.
Ankara'da kaç tane otel var başkanım? Bak.
Ankara'da yüz seksen iki tane otel var. Bizim bunların içerisinde e, yaklaşık yüz otuz beş tanesi bizim net üyemiz. Karşıda gördüğünüz yine oteller.
Büyük kurumsallar hariç galiba.
Evet, evet bunlar ayrı kurumsallar da var. İleride biliyorsunuz şimdi onları da göstereceğim.
Ee, şöyle eğer alırsanız kamerayı, burası boydan boya komple bizim e, kiraladığımız şeyler.
Komple.
Bunun içinde Hilton var, Bilkent var yine aynı şekilde.
Güzel.
Ankara Plaza burada, U K Otel burada, dernekler var, Küçük Oteller Derneği var, yurtlar var, Anadolu yurtları yine burada e, bize destek veren şeyler.
Dernek var.
İşte özel stand alan otellerimiz, işte burada bizim yine biliyorsunuz çok önemli olan Gordiyon kısmı var ve Gordion'un biliyorsunuz düğümü çözüldü.
Evet. Gordiyonu süper yapmışsınız. Görseline bayıldım.
Evet. Aynen, burada Gordion'un da düğümü çözüldü biliyorsunuz ve Dünya Miraslar Kulübü'ne girdi. Bu da bizim için çok önemli bir şey yani.
Harika. Peki teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. Çok mersi, sağ olun.